Merhaba, bugün yine makyaj yapacağım.
Şimdi sonra olmasın bir kere. Onu anlamış olalım.
İki dakikaya geliyorum. Geldim. İki dakika bir işim vardı.
Ertuğrul Bey'e doğru Osman'ın bin dirhem altın, iki yüz koyun, mihri muaccel ettin mi?
Evet. Şimdi ben fondötenimi alayım, geliyorum.
Ettim.
Evet, aldım arkadaşlar.
Ettim.
A P Paris fondöten yirmi dört saat kalabiliyor.
Şahitler, şahitlik ettiniz mi?
Biliyorsunuz. Benim fondötenlerim hep kalıcıdır.
Ettik. Rabbim vaktinizi mübarek etsin.
Ben sürüp geleyim.
Aslında geçim, sevgi ve evliliklerinde aralarında nefret, geçimsizlik, ayrılık var eyleme.
Evet, sürdüm. Şimdi pompamı bulup geliyorum. Veya fırça. Arkadaşlar, bugün fırçamı pudra fırçasıyla dağıtmak istedim. Evet, geldim. Pudra fırçasıyla dağıtmak istedim.
Allah'ım
Ne yapayım?
bu çifte uzun ömürler, bol rızık ihsan eyle.
Aman boş ver. Işık kamerası kötü. Evet.
Amin.
Ben bunları yaydırayım, geliyorum. Evet, yaptım. Işıktan dolayı gözükmüyor. Pudra bugün pudra bugün sürmeyeceğim.
Karısı.
Bakayım, aynı ama nasıl olmuş.
Çok vakit oldu be Ayşem.
Karısı.
Hoş gelmişsin.
Aa,
Seni gördüm ya. Gayrı ölsem de gam yemem.
güzel.
Kayı obasına varmak için kimseler.
Evet, bu sefer başka bir ruj süreceğim.
Osman Bey'ini alkoymak için canı atar.
Yine far süreceğim yüzüme.
Atacak elbet. Atacak. Kurban olsun babası yoluna.
Ay, dudağıma.
Ama evvela Karadeniz'i bitirecek.
Ben bu far fırçasını bulayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum.
Hele şunu Osman'a yardım edeyim.
Şimdi sürelim bakalım. Sürüp geliyorum hatta. Evet, sürdüm.
Eyvah şeker.
Şimdi kapatayım, yerlerine koyayım bunları. Evet. Şimdi yine mor far süreceğim dudağıma. Sürüp geleyim ben. Evet arkadaşlar, sürdüm. Şimdi allık süreceğim. Geleyim. Evet, alışımı da sürdüm. Şimdi kaşlar ve kirpikler kaldı, her zaman gibi yapıp geliyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Makyajımız çok güzel oldu. Bye.